Merhaba arkadaşlar. Bugün en kaliteli televizyon kanallarını sıralayacağız.
Evet.
Birinci TRT
TRT Haber ya, haber sevmiyorum ya. 10.
Bence de.
Direkt 10 ya. Fox.
Fox.
Fox TV bence güzel.
Yani. 3.
Abi 3. 3. Kanal D.
D.
Bence bu 4.
4.
Evet, bence de. Kanal 7. Ya hiç güzel değil ya.
Güzel değil.
8.
8.
ATV güzel abi.
Güzel.
Kuruluş Osman çıkıyor.
Evet.
2.
2.
Show TV. Abicim direkt 1.
Güzel.
Direkt 1.
1. Evet.
Çünkü bazen Kemal Sunal filmleri çıkıyor, izliyoruz.
Beyaz TV.
6.
6 6.
Bence de 6 ya. Star TV sevmiyorum ya. 9. İzleyen var mı ya?
Bence de. TRT 1. Gönül Dağı çıkıyor bunda. Bence 5.
Yani evet, 5.
TV8.
Bu da 7.
De.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.